Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, yine güzel bir haftaya giriyoruz sizlerle birlikte. Videolarımızı izleyen, ekran başında olan arkadaşlarımıza bakalım bu hafta takipçilerimize neler anlatacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 6 Kasım ve 12 Kasım arası burçlarımızı neler bekliyor. Sevgili boğalar diyelim ama biliyorsunuz yükselen ve ay burcu boğaları da kapsıyor bu özellikle kendi burcu boğa olanları da. Boğa Venüsyen bir burç, yani Venüs etkisinde olan, yöneticisi Venüs. Venüs olunca Venüs'ün nerede olduğu çok önemli. Venüs bakıyoruz sevgili arkadaşlar, Perşembeye kadar Başak Burcu'nda biliyorsunuz devam ediyordu. Perşembeden sonra Terazi Burcu'na geçiyor. Şimdi sevgili boğalar biliyorsunuz aynı zamanda bir tutulma yaşadınız. Evet, ay tutulması 28 Ekim'de sizin burcunuzda gerçekleşti. Peki bu gerçekleşme anı sizin için önemliydi tabii ki. Çünkü kişisel evinizde Türkiye saatiyle 23 civarında, Greenwich'e göre saat 21.05 gibi 3-4 saat sürdü. 01.36 geçeye kadar dünyada devam etti ve Türkiye'de bundan ve özellikle boğalar çok büyük bir etki aldılar. Peki bu tutulmanın etkisi nereye kadar sürer diyoruz? Bir ay, 3 ay, 6 ay. Evet, bu bizim derecelerine göre haritanızda hangi derecelerde nasıl etkilenmişse yürüyerek gider. Peki sevgili arkadaşlar, bu boğa tutulmasıyla neler yapacaksınız? Kişiliğiniz değişti, hayata bakış açınız değişti. Bazı konuları daha net görmeye başladınız. Biraz kafanız karışarak bu netliği sağlayacaksınız. Çünkü şöyle düşünün, fırtına koptu, yağmur yağdı, gök gürledi, her şey bitti, güneş açtı ve siz artık olanı daha net göreceksiniz. Evet, tutulmaların etkisi genelde böyle bizim hayat seyrimizi değiştirerek bize yeni oluşumlar sunar. Evet sevgili boğaların kişisel evinde gerçekleştiği için de bu oluşumu en çok yaşayan burçların başında gelecek. Şimdi baktığımız zaman haritamıza Venüs Başak Burcu'nda. Nereye kadar? Perşembeye kadar. Perşembeye kadar aşk hayatı, duygusal hayat, sosyal hayat, çocuklarınızla ilgili konular, onlardan gelen sürprizler, bir takım değişimler, yaşama bakış açınız, sosyal hayatınızın tarzı, yaşam biçiminiz, bunlarla ilgili Venüs sizi destekleyici etkiler yaptı. Evet, bu destekleyici etkilerin altından belki de çok güzel şeyler beklediniz, güzel şeyler yaşayacaktınız ama hemen biraz tutulma birazcık sizi yordu. Hani biraz daha derin düşünmenizi sağladı. Perşembeden sonra Başak Burcu'ndan sizin yönetici gezegeniniz Venüs çıkıyor, 6. evinize geçiyor. Orada çalışma evinizde. Orada çalışmayı güzel bir şekilde, uyumlu bir şekilde dengeleyeceksiniz. Peki Cuma'ya kadar Merkür karşıt burcunuzda. Cuma'ya kadar Merkür'ün karşıt burcunuzda Mars'la ve Güneş'le birlikte hareket etmesi ilişkilerde biraz da yorucu tavırlarınız var. Karşı tarafa biraz tepkili olabilirsiniz. Duygusal ilişkiler, ortak konuyu, ortak projelerde biraz daha sesinizi duyuracaksınız ve karşı tarafa ben yaparım, ben bilirim, ben halletmem gereken diyebileceksiniz. Yani ortak ilişkilerinizde karşı tarafla çatışmalar da yaşayabilirsiniz ama bu konuda şansı kendinizde görün. Yani ne yaparsanız yapın karşı taraf sizin her zaman isteklerinizi yapmak zorunda kalacak. Çünkü Venüs sizin yönetici gezegeniniz çalışma evinizde. Çalıştığınız insanlarla kuracağınız doğal diyaloglar sizi en azından güzel yerlere taşıyacak sevgili boğalar. Evet, ilişkiler konusunda enerjiniz çok güzel ama oldukça da cazipsiniz. Çünkü Akrep'teki Mars kendi evinde sizi karşı tarafa ikili ilişkilerde son derece cazip ve özel hissetmenizi ve olayları farklı görmenize neden oluyor. Cuma'dan sonra Merkür Yay burcuna geçmesiyle parasal konularda, çünkü sevgili boğaların Merkür Yay 8. evlerinde olacak. Orada biraz özgürce para harcama, parasını özgürce konuları yerleştirme, birazcık böyle kendi kafanıza göre ince güzel hesaplar yapma ve birazcık da içinizden konuşup çevrenizle kuracağınız uyumlara dikkat edeceksiniz. Parasal konularda farkında olmadan da artılar gelecek. Eşiniz veya arkadaşınız veya partnerinizden gelecek olan paralar da size destekleyici olacaktır. Hareketli ve hızlı düşünme moduna gireceksiniz sevgili boğalar. Evet, sizi seviyoruz sevgili boğalar. Haftaya görüşelim.